Merhabalar hocam, nasılsınız?
Çok iyi. Bu programı artık TRT moduna getirelim diyorum. Bugünkü programımızda görüntü yönetmenliğini konuşacağız.
Dünyaya 10 kere gelsem 10 kez bu mesleği seçerdim.
Sen bu meslekte misin bilmiyorum. Baktım Görüntü Yönetmenleri Birliği kurulmuş Türkiye'de. 70 küsur üyeleri var. Seni göremedim orada, bilmiyorum niye. O 70 kişi dışında kimse görüntü yönetmeniyim diyemeyecek miyim?
Diyemeyecekmiş.
Burada başka bir yanlış var ya. Yani ben kendime istediğim şeyi derim. Yani buna kimse bir şey yapamaz. Ben görüntü yönetmeniyim dedim. Ne yap? Dövecekler mi beni buraya gelip?
Dövmeyecekler de hani şey yaptığın şey kadar varsın ya.
Tamam, ben de yapıyorum kendi kendime. Evimde çok güzel şeyler çekiyorum. Ne olacak yani? American Society of Cinematographers'a üyeysen filmin sonunda diyorsun ki Nazım Yılmaz virgül ASC. Ona bir şey diyemeyiz. Adamlar bir örgüt kurmuş, bir dernek kurmuş. Diyorlar ki bu derneğe üye olanlar bu title'ı koyar. Ama görüntü yönetmenliği genel bir şey. Bu şuna benziyor. Sen kendine insan diyemezsin. Esas insan benim <laughs> gibi bir şey oluyor bu. Ne demek yani? Olmaz öyle saçma şey. Ne demek görüntü yönetmeni olmak?
Gördüğünüz bütün görseli oluşturan kişi görüntü yönetmeni.
Höst! Yavaş gel.
Aynen öyle.
Görüntü yönetmenleri çok şeydir böyle ya. Görüntü yönetmen, sen de öylesin ya. Görüntü yönetmenliği çok kutsal. Kardeşim nereniz kutsal? İşte adam ameliyat yapıyor, kadın ameliyat yapıyor. O kutsal değil, sizinki mi kutsal? Ne yapıyorsunuz? Kamera tuttuk. Filmciliği çok mistifiye ediyorsun. Filmcilik o kadar büyük, önemli bir şey değil. Doktorluk önemli bir iş. Değil mi?
Çok yanılıyorsunuz ya.
Nasıl yanılıyor?
Nasıl sonuç olarak kamera tutmak?
Ya bunda ayıp bir şey yok. Kameramanlık yapıyorsun.
Hocam bizim gibi ülkelerde bu durum böyle.
Başka ülkelerde nasıl? Tahterevanla mı geziyorlar?
Hayır canım, kamera operatörleri, kameramanlar başka.
2 hafta önce koloristler biraz bozuldu bize biliyorsun. Ondan sonra bana özelden mesaj atıyorlar.
Ya onlar da alınganlığı tutmuş canım.
Biraz alınganlık yapmışlar. Aynı durum burada da olabilir. Görüntü yönetmeni arkadaşlardan öncelikle özür diliyoruz. Ben birçok ülkeden görüntü yönetmeniyle çalıştım. Alman, İngiliz, Fransız, Sloven, Polonyalı.
Biz çalışamadık. Eğer onu demek istiyorsanız biz göremedik onu.
Hayır, yine aynı yere gelecek konu da onun için diyorum. Yabancılar daha iyi diye bir şey tabii ki yanlış yani. Bir tür yabancı daha kötü olabilir, bir tür yabancı da daha iyi olabilir. Ama biz burada genel bir seviyeden bahsediyoruz. Buna bozulmak çok garip bir şey bence. Köprüyü de Japonlara yaptırdık biliyorsun. Mühendisler odası bozulmuş mudur acaba Japonların?
Hiç umursamamışlardır bile.
Tabii. Neden umursamamışlardır biliyor musun? Daha akıllılar da o yüzden. <laughs> ASC dediğin kuruluş 1919'da kurulmuş. Türk Görüntü Yönetmenleri Birliği ne zaman kuruldu? 2011'de kuruldu. <laughs> 100 yıl fark var arada. Yabancı hayranlığı bilmem ne değil. Adamlar 100 yıldır bu işi yapıyor. Sen daha yeni başlamışsın. Nasıl olacak? ASC'nin 350 tane üyesi var. Çok ağır şartlarla üye alıyor. Senin burada 70 üyen var. Yani bu senin suçun değil. Bu ülkenin durumu. Buna hayır biz de iyiyiz demekle olmaz bunun çözümü.
Benim şahsi fikrim bir film içerisinde en büyük emeği veren görüntü yönetmeni.
Bak şimdi.
Yanlış mı düşünüyorum?
Gerçekten sette yönetmenin yanındaki aslında tek adamdır. Çünkü sette kariyeri tehlikede olan iki kişi var. Bir yönetmen, iki kameraman. Film kötü olursa bunlara çıkar. İlk de kameramana çıkar aslında. Şimdi sen görüntü yönetmeni olmak istiyorsun, değil mi? Bir görüntü yönetmeninin görevi nedir?
Kadrajın içine düşmüş olan her şeyi ayarlamak, hazırlamak, göstermek, kompozisyonu oluşturmak.
Bu dediğin şemada yönetmene hiç iş kalmadı ama <laughs> neyse.
Olur mu? Olur mu? Roger'ın bir lafı var. Oyuncularınız sizin olsun diyor yönetmenlere. Geri kalan her şeyi bana bırakın diyor.
Değişik değişik yönetmenler var. Mesela Steven Soderbergh kendisi çekiyor biliyorsun.
Lubezki de öyle.
Steven Soderbergh yönetmen.
Hadi ya.
Oğlum tanımıyor musun Steven Soderbergh?
Kim o ya?
<laughs> Kim o mu? Oğlum şu herifi kovun ya.
Spielberg diyoruz biz bu herife.
Steven Soderbergh oğlum.
Bir daha alalım hocam.
Steven Soderbergh
Çok seviyorum kendisini.
gerçekten Amerika'nın en büyük bağımsız yönetmenlerinden biri. Komple bir filmci. Ben aslında onu önemsiyorum. Filmci olmak önemli. Yani görüntü yönetmeniyim hayali çok az insan yapabilir onu.
<laughs> Hocam doğru söylüyorsunuz ama komplet olmak da çok zor.
Zorsa yapmayalım o zaman.
Hayır.
<laughs>
Her şeyi nasıl bileceksin? Siz oyunu takip ediyorsunuz ama.
Hem oyunu izlemek hem çekmek çok zor. Üstün bir dikkat gerektiriyor. Ama mecbur kalabilirsin. Cumartesi günü kısa film çekeceğiz. Hadi görüntü yönetmeni çağıralım dediğimiz zaman o başka bir şey olur. Ekip büyür çünkü. Ben çekeyim dediğim zaman başka bir şey olur. Şimdi yeni dünyada çok az insanın ulaşabileceği yerler. Sen hep onu hayal ediyorsun. Büyük ekipler olsun, ben görüntü yönetmeni olayım, oturayım kahve getirsinler bana, asistanlarım olsun. 80 milyonluk ülkede 70 kişi oraya kaydolmuş. Şimdi bu ne demek?
Kayıt dışı çalışıyorlar.
Diğer insanlar olamamışlar bir şekilde. Niye olabilir bu sence?
<laughs> Bir mafyalaşma
Mafya ile alakası yok. İhtiyaç yok. Öyle prodüksiyon yok.
İhtiyaç var, şöyle var.
Yani sana ihtiyaç var ama seni sokmuyorlar oraya.
Sokmuyorlar, aynen öyle.
Yahu hiç mi bir şey anlamadın? 13 haftadır burada dilim damağım kurudu ya. Kendin bir iş üret. Niye sen başkalarından iş dileniyorsun? Bu sektörler, seni anlıyorum, çok acımasızdır. Çünkü kariyerin senin elinde değil. Başkaları karar veriyor senin ne yapacağına. Yani dünyada da böyledir. Orada da dersin ki beni Hollywood'a sokmuyorlar, James Cameron alıyor bütün işleri dersin yani aynı kafayla. Bu zor bir sektör. Dışarıda bırakılmışlık hissi, yapsam da olmayacak hissi geliyor. Türkiye'de her alanda pasta çok dar. O listeye girsen sen de istemezsin. Altındakileri öğretmezsin.
Milletçe yaptığımız bir şey zaten.
Bu zavallılık ama onu söyleyeyim. Kimse kusura bakmasın bu konuda. Yani eğer altındaki birisine bu beni geçer diye bir şey öğretmiyorsan sen zavallısın abi.
Çok acımasızsınız ya.
Ben mi acımasızım? <laughs> Sektör mü acımasız? Ben ne yapayım? Sen diyorsun ki ben görüntü yönetmeni olacağım diyorsun. Oğlum sen ne zaman en son sergiye gittin ya?
Geçen sene gitmiştim.
Geçen sene gittin. Çok iyi. En sevdiğin 5 ressamı say.
Aa, o sorulara geldiysek tamam zaten.
Şimdi <laughs> söylettirme bana yani. Böyle olmaz. Ben şunu kabul edemiyorum. Ben görüntü yönetmeniyim diyen bir adamın fotoğraf çekmemesi mesela ya. Ben bir sürü görüntü yönetmeni görüyorum Türkiye'de. Fotoğraf makineleri yok, çekmiyorlar. Niye çekmiyorsun diyorum. Yok ya fotoğraf hoşuma gitmiyor diyor. Emmanuel Lubezki dedin. Dünyanın en iyi 10 görüntü yönetmeninden biri. DP Review'da röportajı çıktı. Ve şunu anlıyorsun. Adam her şeyi biliyor. Nikon D810'um var, devamlı fotoğraf çekiyorum. Photoshop'ta işliyorum diyor. Çünkü biz fotoğraf çekiyoruz zaten. <laughs> Saniyede 24 kere 25 kere yapıyoruz bu işi. Sen bunları yapma, ondan sonra gel ben görüntü yönetmeni olacağım. Bana iş vermiyorlar falan. İlhan Arakon kim biliyor musun peki?
Görüntü yönetmeni.
Heh, Seyrettin mi o belgeseli?
Hayır. İsmi ne hocam?
İlhan Arakon.
Hayır, belgeselin adı.
Belgeselin adı İlhan Arakon.
Hadi canım.
Türkiye'nin ilk ve önemli görüntü yönetmenlerinden biriydi. Fotoğrafçılıktan geliyor. Cam negatiflerini kendi yıkıyormuş. Görüntü yönetmenliğinin şöyle bir derdi var. Hem yaratıcı bir iş hem de teknik bir iş. Histogramın ne olduğunu bilmeyen görüntü yönetmeni gördüm ben. 5D'yi aldım, histogramı açtım. Bu ne dedi? Histogram dedim. Ha hu falan dedi yani bilmiyorum belki o anda mı anlamadı ama. Ama çok iyiydi. Yani aslında bir şeyin tek bir yönü yok.
Neden peki yurt dışındaki görüntü yönetmenleri pratikte daha iyiler?
Seni dinliyor çünkü. Yönetmene bir sürü soru soruyor. Yani yönetmenin ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyor. Daha çok konuşuyor, daha fazla bilgi alıyor senden. Sonra da sana daha fazla seçenek sunuyor zaten. İyilik budur yani başka. Bir de yapımcıya göre iyi görüntü yönetmeni vardır biliyor musun? Çabuk çözdüm, çabuk çekti. İki şey var. Çabuk çekti, az ışık kullandı. Çok ışık kullandım ve uzun sürede çektiysen en kötü görüntü yönetmeni. <laughs> Görüntü yönetmeninin görevi güzel resimler elde etmek değildir aslında. Bütün çektiğin şeyler birleşecek bir film olacak. Sen ona hizmet etmelisin. İşte Gordon Willis'in dehası oradaydı. Çünkü Godfather'ı çekmeye başlıyorlar. Biliyorsun Marlon Brando'yu üstten aydınlatır. Gözleri çok karanlık kalıyor. Stüdyo diyor ki ya bu çok karanlık. Yani dünya para verdik biz bu Marlon Brando'ya. Görelim gözlerini diyorlar. Hayır diyor. Ciddi sürtüşme oluyor. Atılacak duruma geliyor. Filmi izledikten sonra anlıyorsun ki göstermemesi gerekiyormuş. Ama sen şimdi gelip baktın ya Marlon Brando'nun gözleri niye görülmüyor dediğin zaman hallediyorum abi oraya bir binlik atayım <laughs> dersen işte.
Siz anlatıyorsunuz işte adam restini çekmiş diyorsunuz. Hayır böyle olacak diye. Bu olmaz zaten bizde.
Olmazı senin suçun ama.
Gelir birisi der.
Ona da demişler yapmamış işte.
Biz de yapmıyorum dedin mi işte hadi güle güle derler, gönderirler direkt.
Mayış.
Ne yapacağım yani, ne yapak diyorum, ne yapak.
Mayış gitti. 50 lira vereyim Marlon Brando'nun gözlerini aç demiş. <laughs> Peki sen orada olsaydın cesaret edebilir miydin Marlon Brando'yu öyle çekmeye?
Edemezdim.
Edemezdin değil mi?
Edemezdim.
Senin en büyük problemin bu. Korkuyorsun.
Hocam ama normal bu.
Korkarsan hep standardı yaparsın. Güvenli olanı seçiyorsun.
Anlıyorum bu söylediğiniz şeyi. Zamanımız kısıtlı.
Filmcilikte zaman hep kısıtlıdır. Yani onu geçelim. Başka?
O.
Hep o zaman öyle olacak. <laughs> Var olanı kabul ederek yeni bir şey üretemezsin. Daha radikal ol. De ki mumla çekeceğim. Tamamen söndürün ışıkları. Ki bir tane filmi öyle yapmıştık. Ne kadar güzel olmuştu hatırlıyor musun? Bundan bahsediyorum. İlla ezberledin oradan 2.5K yak buradan 1000 yakla olmaz bu iş. Lubezki'yi Lubezki yapan şey kabul etmemesi. Hiç yapılmamış şeyleri yapıyor. Revenant'ı çekerken hiç ışık kullanmadı. Söyleşi de anlatıyor. Mutlaka oku onu. Diyorsun ya görüntü yönetmeni olmak isteyen ne yapsın diye. Yani İngilizce bilmeyen bir adam görüntü yönetmeni olamaz. Yani bunu şey olarak söylemiyorum. Snob herif kendi İngilizce biliyor diye. Yani onunla alakası yok. Marmara Üniversitesi'nde bir seminere gittim. Bir Fransız geldi. Oturuyoruz biz böyle. Adam konuşmanın bir yerinde şey dedi, Fransızca konuşuyor. Bildiğiniz gibi sinemayı biz icat ettik dedi. <laughs> Biz de orada duruyoruz böyle.
Doğru söylüyor, tamam mı? Fransızlar buldu bu mereti. Bu da öyle. Anglo-Saksonlar şu anda bunun kralı. İnovasyon oradan çıkıyor, teknoloji oradan çıkıyor, yenilikler oradan çıkıyor. Yani ben İngilizce bilmiyorum ve çok iyi görüntü yönetmeniyim diye bir şey olamaz yani. İngilizce öğrensin mesela, varsa görüntü yönetmeni olmak isteyen insanlar. İngiliz aksanıyla çok iyi konuş demek değil. Yani ne dendiğini anla. Benim en saygı duyduğum şey meslek. Görüntü yönetmenliği bir meslek, kıymetli bir meslek. Ama sen sadece pozisyon tutuyorsan, mesleki başarılarınla değil, şans, işte onu tanımak, bunu tanımak, alavere dalavere yapmakla bir pozisyon tutuyorsan o pozisyonu sonsuza kadar tutamazsın. Çünkü o pozisyon sana verilmiştir. Müsteşar olmak gibidir, anlatabiliyor muyum? Ben müsteşar olsam burada takım elbise giyerim, buraya gelirim. Sayın müsteşar falan dersiniz bana. Yarın görevden alındığımda bir mesleğim yoktur benim. Yani müsteşarlık diye bir meslek var mı bilmiyorum. Veya bakanlık. Ben bakan, İlker Canikligil bakan olmuş. Dijital video bakanı falan.
Gizli bir mafyalaşma şekli bu ya.
Ne yapalım peki o zaman?
Hayır, hiçbir şey yapamayız yani.
Tam ezik adam muhabbeti. Yani bana iş vermiyorlar çünkü ben mafyaya giremedim. O sektör kurallar koymuş, bir network oluşmuş. Orada bir takım insanlar iş alıyorlar. Yani buna kafa yorma. Sen öyle güçlü ol ki o mafyalar çöker o zaman önünde. Aç, aç şu kafayı Nazım.
Okey.
<laughs> Okey dedi ya. <laughs>